Bugün kuzenimle birlikte PK XD'de oynayacağız. Değil mi?
Evet.
Ne dedik çalayım?
Ne?
Çalma.
Arkadaşlar bu oyuna güncelleme geldi. Biraz uzun sürüyor da.
Herkes biliyor ki oyunu.
Oyundaki gizemleri araştıracağız. Mesela biz Mesut'la gezerken arkadaşlar böyle dolaşıyorduk. Buradan mesela böyle dolandık. Geldik biz arkadaşlar şeye gittik, denize.
Evet sonra. Hemen ne oldu?
Denizin oradaki mağara var arkadaşlar.
Evet.
Mağaranın içine giriyorsunuz.
Evet, onu ebem de biliyor. Herkes mağara görünce mağaranın içine girir.
Bunları
Dur senin dünyana geliyorum, bekle.
buradan o
Şu da MTYZ. MTYZ.
şeylerden çıkıyorsunuz.
Kuzenimi görürseniz istek atabilirsiniz.
Atlıyorsunuz.
Şu da benim Abdullah. 11 26 53.
MTYZ arkadaşlar. İsteğinizi her zaman kabul ederim.
Tabii böyle olunca. İlk başta bir girin oyuna. Sonra eğer benim videomu, bu videomu izlediyseniz Abdullah yazın sonra Talha'ya. Talha da eğer Abdullah yazısını görünce benim takipçim olduğunu anlar. Belki kabul eder. Belki. Talha meydana gel. Telefondan direkt ışınlansana bak.
Hemen ışınlanıyorum. Ne yapıyorsun Mesut?
Arkadaşlar bu arada şey göstermem lazım benim. Hayvanlardan
Güzel.
işte ve bu köpeğin içine biniliyor. Kuzenimin de hayvanları var. Göster Talha üstüne binebileceğin hayvanların ikisinde. Arkadaşlar görsün.
Arkadaşlar
İlk kuşunu göster.
teknoloji kuşu.
Ama bunun bir tane papağanı yoktu. Ben de ona verdim. Onun için. Çok kıyarım.
Ben de ona verdim.
Bakın uçuyor.
Yani ben aldım arada.
Benim maalesef sadece köpeğim var şimdilik. Ama yapacağım. Bir tane papağanım kaldı. Ne oluyor ya?
Arkadaşlar bir de benim başka bir tane daha karakterim var.
Çıkar onu.
Onu da çıkardım. Öbürleri hep büyütüp büyütüp sattım.
Neredesin? Neredesin? Aa, nasılsın? Ben de bunu büyütüp saçacağım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Bunu ben sevmiyorum.
Nasılım? Çok iyi.
Hadi gel bir pizzacılık yapak. Arkadaşlar biz bu oyunda fakiriz, pizzacılık yapıyoruz. Neyse ilk oyundaki sırları okuyorum ben.
Para yatırdım.
İlk oyundaki sırları birlikte çözelim diyorum.
2024 bu. Noel Baba.
Ho ho ho.
Oho ho.
Mutlu yıllar. PK XD vatandaşları.
Sırayla okuyalım. Şimdi sıra bende, sonra sende. Bu bölge için hazırladığım hediyeler Glitchy adında biri tarafından çalındı. Onları geri almama yardım edebilir misin?
Soygun gerçekleştiğinde rengiyim de korktu
De korktu ve kaçtı. Onu da arayabilir misin? Şimdi şunda. Gossip Girl. Bende sıra. Tavuk Cilohi de bunca zamandır bizi uyarmaya çalışıyormuş. Pek seviyormuş. Dedikot. Ay pardon. Ne alaka ya? Tipe bak.
Dedikfiliği seviyor demek istediğimi tıpkı benim gibi onun nerede olduğunu bulmaya çalışıyorum ben de.
Talha benim videom ya. Bu ben okusam mı ki? Hani senin videonu da kurarız böyle, sen okursun. Tüm bunların arkasında kurdun olduğunu düşünmeden edemiyorum.
Videodayız.
Benim de onu bulmama yardım et. Hadi şimdi o tarafa gidiyoruz. Gel Talha, beni takip et.
Biliyorum Mesut. Bakalım. Mesut'un yanına gidiyoruz.
Neyse bu robotta çok işimiz yok şimdi.
Ama başka videolarda size anlatacağız.
Glitch işte bu. Bu kaçırmış hediyeleri arkadaşlar. Belki siz biliyorsunuzdur ama söylüyorum. Her şey planladığım gibi gidiyor. Ho ho ho. Noel Baba'nın sözünü çalmış. Ho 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 diyor. Oku Talha hadi.
Sen oku.
Niye?
Sen ne?
Tamam. Yaramaz küçük kurdumun yardımıyla Noel Baba'nın tüm hediyeleri çalındı. Aa, uçtum. Şu kurda bak kurda. Aa, gidiyorum ben. Neyse en azından şunu okuyayım. Böylelikle herkesin yılbaşını zehir edeceğim. Artık kimse yılbaşı atmosferine kavuşamayacak. Ben uçuyorum.
Yes.
Aa, fik çıkarmaz. İşte. Evet o bendim. Fun robotu ben artık hissettirdim. <laughs> Aa, o robot şurada. Evet, Glitch hediyelerini çalabilmem için robotu hackerlamama yardım etti. Hatta görünüşü değiştirebilen bendim. Beğenmedim mi? <laughs> Aa, tavuk var. O tavuk. Gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak. Tavuk olduk. Tavukları pişirmemişim. Hacıyı da çarşıya göndermemişim.
Ben çıkıyorum yukarı. Geliyor musun sen?
Ben şimdi gelemeyeceğim. Hapisin içine düşeceğim.
Ben hapisin içine gireceğim lan.
Ya.
Ben hapisin içine girebilirim.
Bilim insanı. Gridget yeni eşkıyasını oluşturan kurdu beni mağaradan kaçırması için gönderdi. Bu şeytanı planı uygulamak koyarken herkesin dikkatini başka yöne çekmek için yaptı. Lütfen çalınan hediyeleri geri almamıza yardım et.
Burası
Kişilerin PKX'ye bıraktıkları robota dikkat et. Tamam, şimdi atlayalım da geri dönelim.
teknem küçüldü.
Ha, nasıl ya? Neyse ben şuna bir yem vereyim, acıkmış.
Teknem sıkıştı orada.
Abo. Şimdi sen aşağı atlayınca gelecektir.
Teknem. Teknem ya.
Ben yem vereceğim, hayvanım acıktı.
Hadi gel.
Aa, bakın şurada canım kızım. Canım kızım.
Arkadaşlar uçamıyorum.
Yem. Pandalar yem yer mi ki, köpek yemi? Aklıma bir şey geldi de. Neyse.
Uçamıyorum.
Kung Fu Panda yedi mi Talha? Sen Kung Fu Panda'nın filmini yedin. O hiç köpek yemi yedi mi? He? Bu da Kung Fu Panda. İsmine Kung Fu Panda koyacağım, dur. Kung Fu Panda. Bak Talha, ismine Kung Fu Panda yazacağım.
Her yere bakıyorum, sürpriz var mı? Lan. Şu dağın tepesinde bir şey var.
Kung Fu. Bakayım. Onu ben hep görüyorum.
Açacağım.
Kung Fu Panda. Bak Talha, Kung Fu Panda koydum ismine. Talha, ismine bak hayvanım. Kung Fu Panda. Bu isim için oyun için uygun değil. Bu isim oyun için. Panda koyalım ben de. Buna kabul et.
Sen buraya gelebiliyor musun?
İsmine Gef koydum bari. Gef. Geh oldu.
Sen şuraya gelebiliyor musun?
Gef.
Musi sen şuraya gelebiliyor musun? He?
İsmi Geh olsun.
Musi sen şuraya gelebiliyor musun?
Hı?
Ben çok kolay bir şekilde gidiyorum.
H nokta G. H.
Tamam. Var yeter. Nasıl yok oğlum? 200 tane yok mu Mesut şurada? 50 tane var la benim. Kaç tane var benim?
Heh. Panda gel bak. PG. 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 İsmim PG. PG. Talha senin yanına gidiyorum ben. Canım kızım da burada kaldı. Ben şuradaki uçma yerine gideceğim Talha. Orada bir ağaç var ya. Oradaki uçma yerine gel.
Ben oraya hemen çıkabiliyorum. Hadi çıkalım.
O ağacın üstüne çık, beni bekle.
Sen bir saat sonra gelin değil mi?
2 dakika sonra.
Ben şuradan geleyim. Ben geliyorum, hemen gelirim Mesut.
Allah seni. Düştüm zaten.
Şöyle tekne. Tekne tekne tekne.
Lan yapamadım.
Bir santro. 12 metro.
Geliyorum.
Bir sevgili. Ya ya var ya.
Bir daha deneyeceğim.
Ya ya.
Sen geliyorsun ya. Seni kıskanıyorum.
Sen.
Selamünaleyküm. Geldim. Ben kayacağım ilk. Kaydım.
Ya ya var ya.
Ben de uçan hayvan istiyorum.
Laptop kafayı yiyecek. 5 dakika doldu, gel gidelim.
Laptop değil o.
5 dakika doldu.
iPhone 14 Pro Max.
Sen tekrar çıkmak istiyor musun?
Evet.
Ben hemen çıkıyorum.
Ben de geliyorum.
Hızlı. Hadi lan, ilk kim çıkacak?
Ya Allah seni belanı. Nasıl ya? Sen çıkan ki.
<laughs> Ben daha şimdi çıkacağım. Lan tepeye çıkmışım iyice. Lan nasıl sabitleyeceğim? İndim hayvan ben. Babacığım. Ben gittim.
Ben de geldim.
Ölmüyor.
Hayvanı çalacağım. Ya gitti ya. Çalacağım. Gitti. Bir daha gel lan sıkıyorsan.
Geliyorum kanka.
Geliyor. Kayacağım. Nanik nanik ninni nani.
Geliyor lan. Allah belanı.
Hocam. Hocam.
O ben değilim, o ben değilim, o ben değilim.
Gel buraya.
O ben değilim. <laughs> O ben değilim.
Bismillahirrahmanirrahim.
O içeride. İçeride uçabiliyor mu lan?
Uçarım. Mesut. Bak şimdi.
Tamam. Uç.
Çipi yapamida.
Uç lan. Yukarı çık. Yukarı çık. Bak şuradaki kara delik var ya içeride. Şuranın. Üstünde bir kara delik var ya, oraya girsene.
Niye?
Orası nereye gidiyormuş çok merak ediyorum. Hep merak ediyorum. Çıkılmıyor mu?
Oha.
Çıktım. Ne var?
Bomboş.
<laughs> Oyunu bozduk.
Merhaba, sağlıcakla hadi görüşürüz.
Ne diyorsun?
Seni ben yakalayacaktım. Bu arada. Beni oyaladı. Neredesin? Lan. Kaçmıştır kesin. Nerede olabilir?
Su içiriyorum hayvanıma.
Hop burada. Sağ olsun yerini söylediğim için kendi yerini. Çık hele bir kapıdan.
Niyeymiş o?
Beni bekleyebilirsin. Vah vah. Ya sen şuraya çıkabiliyor musun? Yok şunu çıkar. Evet bu. Neredesin lan?
Kaçtım.
Yok yok. De. Koş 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 koş. Uçarak bulurum ki seni.
Ben de kaçarım.
Gel. Peki lan. Gel. Hadi uç uç. Uç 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 uç. Göklerde.
Gelme. Arkadaşlar şu anda büyük bir macera yaşıyoruz.
Uçalım hadi tekrar.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz.
Gel buraya.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.